Baksana ama nasıl helal olsun çocuğun şoförü. Bisiklet gibi tekerlekleri var arabanın ya.
Abi teneke jant. Yanaklar da geniş ya. Hafifliğine motor gücünü yola daha iyi veriyor sanki.
Abi araba çok süper duruyor tipi. Maşallah nazar değmesin.
Sağ ol. <laughs> Seninki de çok güzel gidiyor. <laughs>
Bunun jantları ufaltacağız.
Ne abi?
Bunun jantları ufaltalım, teneke jant takalım.
Evet.
Bir de bu 100 kilo daha ağırdır benim tahminime göre ondan.
Bu ne yapıyor ya?
Bilmiyorum ki, kendi o da hallerinde herhalde.
Erkek. Uzayım mı ben?
Uza uza.
Otomatik mi bu?
Yo.
Değil değil mi? Sen sür abi, sen yola bak.
Yazılımlı Blue ile yazılımlı Bravo'nun farkı.
Ne abi?
<laughs> Yazılımlı Blue ile diyorum, Hyundai Blue ile yazılımlı Bravo'nun farkı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Canın 26. diş görünüyor, biraz çürümüş. <laughs>
Nasıl abi, uzama var mı?
Fena var.
Kayıtta değil mi hala? Tamam, PS koyacağım onunla.
Kayıtta kayıtta. Bu benim Süper V gibi sonradan kesiyor.
He. Toyota'da ne oldu ya?
Hı?
Toyotacı kaldı be.
Toyotacı hallendi, öyle polisler geliyor.
Polis mi? Bir şey olur mu polisten?
He?
Yok yok olmaz, yürü.
Kapatayım mı?
Kapat.
Yok ya, kapama kapama. Polisler.
Yok asayiş bir şey olmaz. Evet. He?
Videoda değil mi?
Videoda videoda. Sona dayanınca kasını hissediyor musun?
Evet tabii tabii.
Hmm.
Motor yapılarından mı fark ediyor acaba bu ya?
Hangine motor yapıldı?
Yani şimdi aynı motorda, aynı hacimde, aynı teknolojide iki araba.
Evet. Onun kilosu avantajlı.
Hafif.
Evet. Jantları 14, benim 16.
Bu 1400 kilo var mı bu?
1330 kilo. Bir de onun jantları 14, 14 jant, benimki 16 jant.
O 1230. Evet. İşte jantı küçültsen o dezavantaj biraz daha kalkar.
Evet. Bu arabada da çok çirkin onun gibi bak içeride duruyor jantları çok.
Aynen aynen.